Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli Lalegül T V izleyenleri, programımıza, dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki her şeyin bir kıymeti, bir değeri vardır. Ama kıymet ve değer, unutmayalım ki eğer Allah'ın kelamıyla uğraşmaksa ve Allah'ın kelamıyla geçen vakitlerse işte en kıymetli vakitler, en kıymetli muhabbetler işte o muhabbetlerdir. O muhabbetlerden, o derslerden yine bir tanesiyle sizlerin karşısındayız. Rabbimiz bizlere güzelce anlatabilmeyi nasip eylesin, sizlere güzelce anlayabilmeyi ve hep beraber Rabbimizin kelamını hem güzelce okuyabilmeyi hem de güzelce yaşayabilmeyi hepimize ihsan ve ikram buyursun. Kıymetli kardeşler, on dokuzuncu dersimizdeyiz. on dokuzuncu derse kadar geldik. İnşallah bu dersimizden sonra tecvid derslerimize başlamış olacağız. Tabii bu arada ara ara Kur'an-ı Kerim'den yine bir takım parçalar, bölümler okuyacağız ve Kur'an-ı Kerim'imizi ilerletmemiz için gerekli adımları atmaya devam edeceğiz. Gerek bu ekranlardan, gerekse sizler kendi evlerinizde, bulunduğunuz mekanlarınızda, iş yerlerinizde birkaç tane Kur'an-ı Kerim ayeti okuyabilirsek, okuyabilirseniz emin olun çok mes'ud ve bahtiyar olacağız. Hem Kur'an-ı Kerim'i ilerletmek adına, okunmasını ilerletmek adına, hem de yaşanılabilmesi için, yaşanması için yapılan bütün işlemler adına. Kıymetli kardeşlerimiz, yine bir hadis-i şerifle programımızı açıyoruz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sadece şu iki kişiye imrenilir. Birincisi kendisine Kur'an verilen, kendisine Kur'an okuma ikram edilen, Kur'an'la uğraşma, Kur'an'la hemhal olma, Kur'an'ı yaşama ikram edilen kişi, diğeri kendisine mal verilen kişi. Ama tabii ki bunların kullanılma araçları, kullanma amaçları çok önemli. Kendisine Kur'an verilen kişi, gece gündüz Kur'an'la uğraşan kişi. İkincisi, yani kendisine mal verilen kişi, o da gece gündüz Allah yolunda hesapsız infak eden kişi.
İşte bu iki kişiden birine özenme durumundayız. İkisine de elbette ki özenebiliriz ama en azından bu ikisinden bir tanesine özenelim ve bunlar gibi olmaya gayret edelim. Kıymetli kardeşlerim, şimdi Bismillah diyoruz ve örnek okumalarımıza devam ediyoruz. Kıymetli kardeşler, bakıyoruz önümüzde daha önceleri ve şimdilerde tabii her zaman vitir namazını kılarken, vitir namazını kılarken üçüncü rekatta tekbir aldıktan sonra okuduğumuz dualarımız var. Biz bunlara kunut duası diyoruz. Bu kunut dualarını bu şekilde bir ders olarak önümüze koyduk ki hem dualardan yola çıkarak en çok hatayı dualarda yapalım. Hiç problem değil. Hatanın yapıldığı yerler dualar olsun. Mevla her türlü affeder zaten ama ayetleri hemencecik kullanmak bu anlamda istemedik. Kıymetli kardeşler, hep beraber okuyalım. Pekala. Öğrendiğimiz üzere artık harekelerin, efendim şeddelerin isimlerini anmadan, çok nadiren belki anarak, çok nadiren anarak e, okumaya çalışacağız. Evet. Allahümme. Evet, hep beraber tekrar edelim. Allahümme inna inna nestainuke. Hatırlatma olarak söyleyelim. Y sakin. Bir öncesi esreli olduğu için ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Nestainuke ve nestağfiruke. Burada çekilen hiçbir harf yok gördüğünüz gibi. Hepsi sıralı, üzerinde cezmi olan, şeddesi olan, e, cezmi olan, harekesi olan, şedde yok tabii ki, harekesi olan harfler var sırayla. Ve nestağfiruke. Bazı harfler kıymetli kardeşlerimiz, bazı harfler akar, bazı harflerin sesi akmaz. Bazı harflerimiz akar, bazı harflerimizin sesleri akmaz. Aynen bu sin harflerinde, S harflerinde veya burada T'den sonraki G harfinde olduğu gibi. Nestağfiruke. Evet. Cezimli olduğu zaman yahut şeddeli olduğu zaman da harflerin harflerin akış durumu farklıdır. Üç grupta değerlendirilir. Ya tam, sesleri çok rahat bir şekilde tamamen akıcı olan harfler veya yarım akıcı olan harfler veya hiç akmayan harfler diye harflerimiz toplamda üç ayrı bölümde incelenirler. Bizim bu S dediğimiz harfimiz, yani sin harfimiz akan harflerden biridir. Aynı şekilde az önceki gayn harfi de akan harflerimizdendir.
Devam ediyoruz. Ve nes teh dike. Evet. Ve nes teh dike. Devam ediyoruz. Bakınız şimdi hiç akmayan bir harf geliyor. Ve nü mi nü. Dikkat ederseniz nes gibi veya tehdik derken h'nin akması gibi bir akma lüksü yok hemze harfinin. Ve nü diye tamamen ses bir nevi kesiliyormuş gibi. Ve nü mi nü bike ve nü mi nü bike. Devam ediyoruz. Burada sadece bir tane çekilen harfimiz var. Harekesi, sesi çekilen harfimiz var. O da T harfinin ötresi, önünde onu çeken vav olduğu için. Ve ne tübü. Pekala, devam edelim. İleyke. Y harfi de rahatlıkla akan harflerden ve burada ayrıyeten almış olduğu bir özelliği var. Bu kendisi böyle cezimli olduğu zaman bir öncesindeki harf de üstünlü olduğu zaman Y harfinin sesi daha rahat, daha yumuşak bir şekilde okunur. İleyke, yani sıkarak ileyke şeklinde değil de rahatlatıyoruz harfi. İleyke. Pekala. Şimdi şöyle makamlı bir şekilde okuyalım. Hani dedik ya böyle kaydalı kaydalı bir okuyalım onu. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke. Peki ve ne te vekkelü ve ne te vekkelü. K harfi de yine aynı şekilde sesi akmayan, sesi akmayan harflerden ve ne tevekkelü. Ama burada bir S harfi olsa şeddeli ne olur? Nesse gibi akar. Bunu bizatihi çok rahat bir şekilde okurken hissederiz, anlarız. Burada da gördüğümüz gibi kıymetli kardeşlerimiz ve netevekkelu hiç akıtmadan devam ediyoruz. Aleyke, az önceki sayfamızda olduğu gibi Y yine sakin, cezimli, bir öncesindeki harfin harekesi üstün olduğu için ses yumuşuyor. Lin diyoruz biz buna.
Aleyke. Devam ediyoruz. Ve nüsni, ve nüsni aleyke. Tabi son harften sonra bakıyoruz. İleride cezimli olan bir harf var. Aradaki harfin hiçbir harekesi yok. Pasif durumda direkt K'den karşıdaki, karşı kelimedeki bir sonraki kelimedeki L sesine geçiyoruz. Aleykel hayra, aleykel hayra. Peki devam edelim. Küllehu, küllehu. Burada bir kıyaslama yapmak için hemen yukarıdaki şeddeli olan yine K harfine dönüyoruz. Bir bakalım. Bunu neden yapıyoruz? Mevzuyu biraz daha anlayalım diye. Vekke diye burası nasıl okumuştuk? Vekke. Hiç akmadan. Fakat küllehu'de bakın kül ağzınızda hala lamın kokusu var. Ama tevekke dediğimiz zaman, vekke dediğimiz zaman hiçbir akış yok seste. Fakat küllehu'de küllehu derken lamda bir ses akma durumu var. Devam ediyoruz. Bu yarım ses olarak e, karşımıza çıkar. Yarım ses akar. Küllehu neşkuruke neşkuruke ve la nek yine kesildi. Ve la nekfuruke. Pekala. Şimdi burayı da hep beraber şöyle bir makamlı bir ritmik bir şekilde okuyalım. Ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruke. Evet, kıymetli kardeşler, tabi zamanında biz de üstadlarımızı dinlerken, hocalarımızı dinlerken böyle okusak diye çok içimizden geçtiği olmuştur. Yana yana ah şöyle olsa böyle olsa diye uğraştığımız, belki saatlerce kasetleri hadi bakalım sar geri bir daha ileri, sar geri bir daha ileri yaptığımız bu, bu ritmi okumalar, bu hani makamlı dediğimiz okumalar, biraz daha böyle bir ahenk katarak, bir takım kaydalar katarak okumalar, bunların hepsi kıymetli kardeşlerim bir takım hani ciddi çalışmaların neticesinde ortaya çıkan güzelliklerdir. Kur'an-ı Kerim zaten güzeldir. Biz sadece onu güzel okumaya çalışmakla kendi okuyuşumuzu güzelleştirmiş, kendi efendim telaffuzumuzu güzelleştirmiş oluyoruz. Yoksa biz Bu aciz seslerimizde, aciz nefeslerimizde ve aciz bedenlerimizde Kur'an-ı Kerim'e güzellik katmak gibi bir durumumuz söz konusu olamaz bile. Allah'ın kelamı zaten güzeldir. Bizler yaptığımız okumalarla sadece kendimize bir güzellik katmış oluyoruz. Her an onunla yaşayan insanların o yaşantısına düşen Kur'an izleriyle güzelleştiği gibi. Peki. Ve nehla'u ve nehla'u. Tabi u şeklinde okumalar yapan kardeşlerimiz var. Bu çok da doğru değildir. Çünkü a harfi ince bir harftir. Kalına kaçmadan ve nehla'u değil de ve nehla'u u şeklinde okunur. Ve netruku. Peki. Men yefcuruke. Bir daha okuyalım. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruke. Tabi bunlarla alakalı, her biriyle alakalı farklı okuma kaideleri, kuralları var. Onları da inşallah vakti geldiği zaman hep beraber görmüş olacağız. Devam ediyoruz. Allahümme, Allahümme iyyâke, iyyâke na'budu, na'budu. Bu ayn sesi yarım akar, fazla akmaz. Na'budu şeklinde böyle uzun bir şekilde gitmez kıymetli kardeşlerimiz. Sadece yarım. Na'budu, böyle kısa kısa harflerin özelliklerini de arada zikrediyorum ki artık ustalaşmaya başladık, değil mi inşallah? Ve leke nusalli ve leke nusalli ve nescudu. Pekala. Ve ileyke ve ileyke nes'a ve nehfidu. Burasıyla alakalı ne demiştik? Asar işareti de olabilir. Aynı yerde asar işareti zaten çekmeye hani yarıyor idi. Ayrıyeten elifin görevini gören bir y de karşımıza çıkabilir. Aynı hesaba gelir. Herhangi bir fark yok. Ve ileyke nes'a ve nehfidu. Peki okuyalım hep beraber. Allahümme İyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfidu. Devam ediyoruz. Nercu rahmeteke. Bakınız ha'yı ne yapıyoruz? Akıtıyoruz. Rahme gibi. Nercu'daki r'yi yarım yarım akıtıyoruz. Nercu rahmeteke. Yine akıtıyoruz. Cezimli olan bir harfimiz var. Ve nahşe ve nahşe azabeke azabeke inne. Peki azabeke bil küffari. Peki bir daha okuyalım. Bu kelimenin başından alalım. İnne bu cümlenin azabeke bil küffari mülhikun mülhikun. Hep beraber okuyalım. Nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil küffari mülhikun. Tabii ki bizim okuyuşumuz hani geçmişlerden öğrendiğimiz üstadlarımızdan, hocalarımızdan mülhik diye duruyoruz değil mi? Yani hareke, tenvin olduğu gibi orada düşüyor. İnşallah bunlarla alakalı çalışmamız ilerideki derslerde gelecek. Kıymetli dostlar, demek ki çok çalışmamız icap ediyor. Defalarca söyledik, söylemeye çalıştık. Yine söylüyoruz. Çok çalışmamız, gayret etmemiz bizim Kur'an okuyuşumuzda, ilerlememizde çok büyük yeri vardır. Aman bunu terk etmeyelim. İki kişiye demek ki ne yapmamız gerekir? Gıpta etmemiz gerekir. Bunlardan bir tanesi kendisine Kur'an verilen ve o Kur'an'la amel eden, gece gündüz onunla uğraşan kişi. Bir diğeri ise kendisine mal verilmiş, gece gündüz Allah yolunda harcayan kişi. Rabbimiz bu iki vasfı, bu iki özelliği de hepimize ikram eylesin. En azından bir tanesi olsa o da bizim kârımızadır. Ama elbette ki bizim tercihimiz hangi noktada olmalı? Kur'an'la yola çıkmış, gece gündüz Kur'an'la uğraşanlar. Rabbim aynı böyle derdi de hem dersi Kur'an olduğu gibi derdi Kur'an olanlardan eylesin. Değerli dostlar, gece gündüz Kur'an'la yatan kalkan, Kur'an'la, Kur'anlı bir şekilde yolu bulan, Kur'ansız hiçbir şekilde yola gitmeyen, sadece Kur'an diyen ve sünnet-i Resulillah'in göstermiş olduğu Kur'an anlama çerçevesinde, Kur'an'ı anlama çerçevesinde Kur'an'la beraber yolu bulmaya hepimizi Rabbim muvaffak eylesin.
Peki bir dersimiz daha böylece sona gelmiş oldu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.